Sokak ortasında kurşunlanmaları, genç ölümleri, darağaçlarını, Madımak yangınını, eşkıyaları, garipleri, zalimleri, hasretle yanan gönülleri, sürgünleri ve göçleri, yani bizim hikayemizi anlattı türkülerinde, şarkılarında. Çığlık oldu kimi zaman. Yitip giden şairlerimizin dizelerini bir inci tanesi gibi nakşetti, haykırarak. Ve tabii ki hep kalbe saplanan kurşun gibi. Elbette gülümsemeyi unutmadan, coşkuyu azaltmadan, direnci atlamadan. Hüznü coşkuyla birleştiriyordu zaten. Tarihimizin son yarım yüzyılına türkülerle, şarkılarla yürek haritası sundu adeta. Edip Akbayram da her an umut, coşku, dayanışma ve direnç taşırdı. Yorumladığı şarkılarıyla değil sadece, zarafetiyle de milyonların gönlünü fethetmeyi başarmıştı. En edibinden, en umutlusundan.